Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir kavanoz ile atık pil kutusu yapacağız. Gelin başlayalım. Öncelikle kapağı açıp kapatmalı yapacağız. Bu birinci maddemiz. Ben yeşil el işi kağıdından Çevko yazıp keseceğim. Yani çevre koruma yazacağım. O zaman yazıyor, kesiyor ve geliyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Çevko'nun harflerini yazdım. Bunları yapıştıracağım ama direkt yapıştırmak istemedim. Bir beyaz kağıdın üzerine yapıştırıp o şekilde yapıştıracağım. Gelin onu da yapıştıralım. Şuradan bir kağıt aldım. Üzerine yapıştıracağım bunları. Şimdi burayı harfleri yapmak zor olacağı için direkt kağıdıma yapıştırıcı süreceğim. Çevko bu şekilde yazdım. Şimdi bunu şöyle güzelce kenarlarından kesiyorum. Aklıma çevre koruma yazma geldi arkadaşlar. Yani biliyorsunuz siz. Ben de onu böyle yazayım, koyayım dedim. Arkasına yani diğer tarafına da atık pil kutusu yazacağım ve bunu rafa koyacağım. Bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Arka tarafına da yapıştırıcımızı sürüyorum ve yapıştırıyorum. Kavanozumuzun beline. Bu şekilde yapıştırdım ilk sözümüzü. Diğer tarafına da atık pil kutusu yazacağım. Onu da bir rengin üzerine yazmaya karar kıldım. Gene küçük bu not kağıtlarımdan çıkaracağım. Ve şu kalemle ya da bu kalemle mi yazsam? Neyse şunu yazayım. Gölgelendirme yapacağım. Atık Pil kutusu. Evet, atık pil kutusu diye de yazdım. Şimdi yapıştırıcımı arkasına sürüp yapıştırıyorum. Böyle önüne mi yapıştırsam dedim. Atık pil kutusu nereye yapıştırsam dedim. Kararsız kaldım ama şuraya yapıştırıyorum. İkişer üçer taraflı olacak artık ama olsun. Bu şekilde yaptım. Birkaç tane de pil resmi çizeceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir kavanozdan atık pil kutusu yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Atık pil kutumuzun içinde artık bir sürü bir pil olacak ve bu piller dolduğunda, yani bu kutu dolunca ki epey zamanda dolmaz, bir yere götürülecek ve piller geri dönüştürülebilecek. Sizleri tebrik ederim. Artık geri dönüştürebileceğiniz bir pil kutunuz var. Kapağını açarak pilleri koyabiliriz.